Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz on dokuzuncu bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir paralel kenar sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D paralel kenarının içine on bir tane birim kare çizildiğine göre alan A B C D kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi şekiller birim kare olduğuna göre tüm kenarlar birbirine eşit. E, dolayısıyla burada bir benzerlik olayı kurabiliriz. Yani şöyle diyeceğim ben. Şimdi dikkat ederseniz ben buradaki uzunluğa K dersem karenin bir kenarına buraların hepsi K olmuş oluyor. Burası da K gördüğünüz gibi. Daha sonra buradaki dikliklerden dolayı buradaki uzunlukla buradaki üç K uzunluğu gördüğünüz gibi birbirine paralel olmuş oldu. E bu paralelliğe göre burada temel benzerlik var. K bölü üç K bir bölü üç oranı, bir bölü üç oranı var. Yani ben buraya örneğin K dersem buranın tamamı üç K olacak. O yüzden şu kısma ben iki K diyebilirim. Yani ben karenin kenarlarını aslında iki K diye seçersem bu benzerliğe de tam oturmuş oluyor. O yüzden karenin kenarlarını ben iki K seçiyorum. Buralar iki K olsun. Buralar iki K. Aynı şekilde burası iki K. Dediğim gibi benzerlikten dolayı bakın iki K'nın altı K'ya oranı bir bölü üç olması için bir bölü üç oranı burada da olması için buraya K kalıyor. Bakın K'ya üç K temel benzerliği sağlasın diye. E bunları gördükten sonra tüm ifadeleri yazalım. Bakın buralar iki K, iki K, iki K şeklinde yazdık. E şimdi soruda bize e, birim kare olduğunu söylediği için iki K dediğimiz uzunluk zaten birdir. E, paralel kenarın alanı da taban çarpı yüksekliktir. E, taban uzunluğu toplamda burayı toplarsanız tüm ifadeyi topladığınızda dokuz K oldu. E, bu tabana ait olan yükseklik örneğin burasıdır. Buranın tamamı da gördüğünüz gibi altı K'dır toplamda. O yüzden taralı bölge, e, tüm alan aslında yani A B C D paralel kenarının alanı dokuz K çarpı altı K gelmiş oluyor. Çarparsam elli dört K kare gelmiş oldu. E buradan üstteki ifadeden de K'yı çekerseniz K gördüğünüz gibi bir bölü iki. O bir bölü ikiyi de alt tarafta yerine yazarsam sonuç ne olmuş oluyor? elli dört çarpı bir bölü ikinin karesi de bir bölü dörttür. E, sadeleştirirsem elli dördü ikiye bölersem önce yirmi yedi bölü iki geldi. yirmi yediyi de ikiye bölersem orası da gördüğünüz gibi on üç buçuk gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız on üç buçuk birim kare gelmiş oldu. Cevabımız da C seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.